Ay Gülru, pes be kızım ya. Ya insan şöyle azıcık bir süslenir.
Tabii. Böyle ablacığın gibi boya küpüne batıp çıkman gerekiyordu.
Ay günün anlam ve önemine layık. Ya hep sen bana böyle laf geçireceğine. Bak kız annenin halini gördün mü?
Ay ne yapmış korkuyorum.
Yok yok ben söyleyemem. Görmen lazım.
Ay <laughs> kelimeler kifayetsiz deniyor da. Gör gör gözlerine inanacaksın.
Bana bak. Ben ya bak çok mu abartmışım ha? Yani böyle bir küçük gelin makyajı havası var ama sıkıntı değil yani.
Müstakbel eski kocasına süslendi canım.
Ya abla!
E ne yani Şevket Bey süslenecek halin yok ya.
Ah canım! Sen de herhalde Ömer'e süslenmiş görünmemek için böyle ruh gibisin.
Yonca.
Geç.
<laughs> Ya ne geç?
Bağıra bağıra konuşuyor bahçenin ortasında ne yapayım?
Ya, ya sen bir şey değil diye bağırıyorsun ne var?
Ya tamam hadi.
Kendini hiç yalnız hissetmiyor musun Gülfem? Orada kardeşlerin burnunun dibinde. Birbirlerini seviyorlar. Destek oluyorlar, paylaşıyorlar. Kardeşlik yapıyorlar. O kızlara bakarken ne düşünüyorsun? O aşağıladığın, küçük gördüğün kızların arasında yaşamak nasıl olurdu hiç düşündün mü? Seni sevselerdi, sana abla deselerdi, sen de sevildiğini hissetseydin. Nasıl olurdu?
Saçma. Efendim Cücü, çabuk konuşur musun lütfen? Çalışıyorum.
Ay cicim yemezler. Bu çalışıyorum sesi değil. Bu ben kasıyorum ama bir türlü olmuyor sesi.
Of, kısa keser misin lütfen?
Gülfem bırak evde kös kös gelmeyen ilham perisini kovalamayı ya.
Çok eğlenilecek bu gece. Felekten bir gece çalacağız. Hem burada şimdi böyle tangolu mangolu bir şeyler varmış. Çok övüyorlar. Sen seversin.
Ay ne diyorsun?
Ay hadi diyorum Gülfem. Çok eğlenceli bir grup olacağız bak. Jaleler zaten burada. Laleler yolda. Baya baya eğlenmeye karar verdik bu gece. Çok uzun zamandır da kimseyi görmüyoruz.
Aman aman jale lale bütün mahalle.
Hmm, bütün mahalle, mahallenin kralı da burada Gülfem.
Kral?
Anladın sen, anladın. Şu an görüş alanımda. Az önce el salladım kendilerine. Ay Gülfem bırak naz yapmayı Allah aşkına. Evde ilham perisi kovalayacağına gelip burada Tibet Yalçın'a ceka sattığın bir gece daha verimli olmaz mı?
Ay Cücü vallahi bilemiyorum. Yani ne bileyim. Eee, ben... Ay hiç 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 dışarı çıkacak havamda değilim. Gerçekten yani üşengeçliğim üstümde. Bak ne ne yapalım biliyor musun? Ben en iyisi şu üşengeçliğimi üstümden atabilirsem ben seni ararım, tamam mı?
Ha, ara, uyuz.
Tango tutkunun dansı. Siz tango yapıyor musunuz Tibet Bey?
Paslanmışımdır diyelim.
Belki bu gece pasınızı sileriz.
Hiç sanmıyorum kızlar. Bana müsaade. Kusura bakmayın.
Kalıyorsunuz galiba.
Kesinlikle.
Yalnız Tibet Yalçın'a sıkı çalım attın şekerim. Adam nasıl hazmetti hayret.
<laughs> Ah şekerim, hazmettiğini kim söyledi?
Ay Gülfem doğru söyle. Aranızda bir şey var mı?
Ah canım, bunlar çok çok ucuz dedikodular.
Herkesi yiyebilirsin ama beni yiyemezsin güllü lokumu.
<laughs> Bir de sen şu sesini kessen.
Ay keşke kesebilsem de yapamıyorum işte sizin aranızda. Hala bir şey yoksa bu kesişmelerden sonra benim de adım Cücü değil o kadar.
Aa, sen bir de hayal kuruyorsun. Ne kesişmesi canım?
Bu gece dansçılarımızdan bu kadar hanımlar beyler. Şimdi sizler için tango zamanı.
Gülfem hadi Allah aşkına. Hadi.
Ay yok canım. Ne münasebet.
Tan.
Yürek ister.
Cesaretin var mı?
Allah'ım sen biz fanileri koru yüce yarabbim.
Çok cüretkar bir adım.
Sana ayak uydurabildim demek.
Dikkat et de düşme.
Kendine fazla güvenme.
Bana bu kral tavırlarıyla gelme Tibet.
Sen kraliçe değil misin?
Ben kralsız bir kraliçeyim.
Beni zorlamayı seviyorsun.
Yine kendini fazla büyütüyorsun.
Buraya benimle dans etmek için geldin.
Hayal kurmaya devam et.
Karşında toy bir delikanlı yok.
Kiminle dans ettiğine dikkat et.
Ben kiminle dans ettiğimi çok iyi biliyorum.
Ne yaptım ben? <laughs> Oh, dur, dur, dur. Bir sakin ol Gülfem, bir sakin ol. Hiçbir şey bilmiyor, duymadı. Duymadı, duymadı. Kardeşin halledecek. Cihan halledecek. Bu gece paranoya yok. Korku yok, düşünmek yok. Bu gece randevum var. Evet, bu gece randevum var.
Çek şu gözlerini kapıdan artık.
Çok beklettim değil mi?
Beklettin mi? Hiç farkında değilim.
Hadi bana şu tangonun arkasındaki hikayeyi anlat.
Sana baktım ve oraya benimle dans etmek için geldiğini gördüm. İşte sana hikaye.
Tibet, aptala yatmayı seviyor olabilirsin ama benim karşımda zor sorulardan böyle kaçamazsın. Hadi kıvırma. Aslan Kral'a tango dersleri aldıran kırık aşk hikayesini anlat bana.
Niye gülüyorsun? Eğer dansçı değilse her tango bilen erkeğin arkasında onu tango derslerine çekiştirmiş bir kadın vardır.
İyi deneme. Ama benim aşka kırılabileceğimi nereden çıkardın Gülfem?
Oo, çok cool takılıyoruz. Ama ben hala sorumun cevabını alamadım.
Arjantin.
Hadi canım. O kadar da iyi değildin.
Kısa bir Arjantin gezisinde kendime bir hoşluk yapmıştım. İster inan ister inanma. Benden kırık aşk hikayesi çıkmaz Gülfem.
Neden? Senin kalbin yok mu?
Belki de kalbim romantizm masallarına çarpmayacak kadar tecrübelidir.
Tecrübenin kanaya kanaya kazanıldığını ikimiz de biliyoruz ama değil mi?
Zorluyorsun. Ama ben...
Dur dur bir tahmin edeyim. Sen şu aşka inanmayan tiplerdensin değil mi?
Benim de seninle ilgili bir tahminim var. Sen şu aşka boyun eğmeyen güçlü kadınlardansın. Derdim. Ömer Hekimoğlu hikayesini bilmeseydim.
Ha. Eski bir hikaye. İç yüzünü sadece benim bildiğim eski bir hikaye.
Seni çok yaraladı galiba.
Yaralanmak isteyen herkes yaralanır. Bu tamamen kişiye bağlı.
Sosyetik doktor ve sosyetik modacı. Kulağa hoş geliyor. Yani cazibe merkezi bir çift olabilir misiniz? Şık bir P R çalışmasının bir parçası gibi. Yani aslında merak ediyorum. Doktorla evlenen Gülfem miydi? Yoksa Gülfem Sipahi miydi?
Kim bilir? Belki de ikisi birdendi. Ama boşanan kesinlikle Gülfem'di.
Peki ya tango yapan?
Sen söyle. Öptüğün kimdi? Gülfem mi, Gülfem Sipahi mi?
Oo, kimleri görüyorum.
Ah. <laughs> Sürpriz ha?
Demek bu gece Gülfem Sipahi için ekildim.
<laughs> Ee, yani Gülfem senden hızlı çıktı ama senin kadar iyi masaj yapıyor mu onu bilmiyorum doğrusu. <laughs> Yani espri işte. Espri yapıyorum. Ee, aslında şu anda çok önemli bir iş görüşmesinin ortasındayız. Ben sen de bölmüş oldun ama Gülfem Hanım'la işim bitince sıra senin.
Ben de tam böyle düşünmüştüm.
Ee, evet, çok güzel. Tamam.
Görüşürüz.
Ya siz kadınlar rekabeti seviyorsunuz. Mine'yi kastediyorum. Yani yanımıza gelip işte teşekkürler. Bu gece randevumuz vardı tripleri falan. Yani karşında Gülfem Sipahi olunca rekabeti daha da sevdi tabii. Tipik kadın tripleri işte. Tehlikelisiniz. Tehlikeli ve yorucu. Ama neyse ki bu gece formundayım. Tatlı yorgunlukları açığım. Kahveyi ben de içerim.
Efendim?
E, ne yaptın? Yanlış yola saptın. Beni takip etmeyecek misin?
Bence gayet doğru yoldayım.
Ama o yol seni bana götürmez.
<laughs> Bak, doğru yolda olduğumu söylemiştim.
Bir dakika, bir dakika. Sen bana trip mi atıyorsun Gülfem?
Tipik kadın reaksiyonları işte.
Hadi ya ama bu çıt kırıldım kadın halleri sana hiç yakışmıyor.
Haklısın. Ben işte o çıt kırıldım olanlardan değilim. Ben ne istediğini bilmeyen ödlek imaj budalalarına pabuç bırakmayanlardanım. Sen de hayatımda gördüğüm en büyük ödleksin.
Gülfem ne yapıyorsun sen? Peşinden koşup geleceğimi falan sanmıyorsun değil mi?
Sen de peşimden koşmanın bir işe yarayacağını sanmıyorsun herhalde, değil mi?
Bak abartıyorsun. Gülfem.
Şov yapıyorsun. Yaptırmam.
Güç gösterisi. Güç gösterisi yapıyorsun ama bana sökmez.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.